Anlatıyorum. Niye? Çünkü neden olmasın? Bu arada olay gerçek. Çakma herhangi bir gerçek olmayan bir şey değil. Ben bunu anneme veya herhangi birine anlatmadım. Çünkü bizim sınıfta bir olay yaşandı şu şekilde. Ama anneme de anlatmayı düşünüyorum çünkü çok da özel bir şey değil. Şimdi bir Masal diye bir arkadaşımız vardı. Masal, biz koridorda arkadaşımla birlikte teneffüs olmuştuk. Kankamla birlikte gidiyorduk. Alt kata. Alt katta sonra orta katta şey gördük. Masal'ı gördük. Masal'da bir arkadaş. Sonra dedi ki işte onlar da alt kata doğru gidiyorlardı. Kalabalık bir şekilde bir, üç, iki bu arada arkadaşları. Sonra dediler ki en alt katta kızlar tuvaletinde biri kilitli kalmış. Muhtemelen dedi hiç kimse onu çıkartamıyor dedi. Kapı kilitli dedi. İçerisinde biri var, sesler geliyor. Şu an ne olduğunu bilmiyoruz dedi. Sonra biz de hemen gittik bakmaya. Ben tabii koşa koşa gittim hemen arkadaşımla birlikte, kankamla birlikte. Sonra o kızlar bahçeye indiler. Çok kötü. Neyse o kızlar bahçeye indiler masallar. Sonra biz de o en alt kattaki kızlar tuvaletine gittik ve kapı kilitliydi. İçeriden sesler geliyordu. Kulağımızı dayadık ve içeriden sesler geliyordu. Ama hiç kimse orada kilitli biri var mı yok mu hiç kimse emin değildi. Bu yüzden ben içeride biri olacağını hiç sanmıyordum. Kankam çok korktu. Kankamın adı Irmak. Irmak çok korktu. Irmak dedi ki bana içeride biri varsa nöbetçiyi çağırmaya gideceğim ben dedi. Sonra dedim ki nöbetçi kızar dedi, belki de öyle biri yok dedim. Sonra başka bir kişi, sonra ben kağıt ve kalem getirdim. Bu kağıdı kapının arkasından oraya atalım. Biri var mı yok mu görelim dedim. Sonrasında kağıt kalem getirdim. Arkadaşımdan Miray. Miray tanıdığım. Sonra o Miray da benimle birlikte geldi. En alt kızlar tuvaletinde sonrasında kağıtları attık. Yardım istiyorsan kağıdı yırt dedik. Kağıdı hiçbir şekilde yırtmadılar. Hiçbir şey yazmadılar. Hatta ben orada gördüm. Çocuk kendi eliyle aldı, yırttı. Dedi ki bakın orada içerideki çocuk yırttı. Lan sen yırttın. Diyoruz diyoruz inanmıyor. Diyoruz diyoruz millet hiç inanmıyor. Diyor ki işte bana diyorlar ki işte içeride biri var, salak mısın falan diyorlar bana. Tabii salak mısın demiyorlar da ben İşte saçma sapan şeyler söylüyorlar. İşte harbiden biri var yemin ederim falan. Gerizekalılar ya. Sonrasında sonra biri salağın biri gereksiz yere nöbetçi öğretmeni çağırdı. Ben zaten orada birinin olduğunu bilmiyordum. Olup olmadığını hiç kimse bilmiyordu. İşte diyorlar ki nöbetçi öğretmeni çağıracağım, kesin vardır orada, kilitlidir. Yardım etmeyecek misiniz? Yalan. Sonra gittiler nöbetçi öğretmeni çağırdılar. Nöbetçi öğretmen dedi ki işte burada biri yok. Hiçbir şekilde yok. Zaten burası öğrenciler ikinci sınıfta olduğundan beri, yani ben üçüncü sınıfım, ikinci sınıftan beri kilitliymiş orası. Kilitliymiş tam olarak. Sonra işte dedi orada biri yok dedi, işte sesler geliyor falan falan dedi. Biz, ben hariç, ben demedim çünkü hiç ihtimal bile yoktu. Herkes öyle bağırıp çağırdı. Biz kankamla birlikte biraz uzaklaştık nöbetçi öğretmen kızmasın diye. Gerçi kızmadı. Sonra işte orada biri yok dediler ve sonra da bize bağırıp gittiler nöbetçi öğretmen. Sonra biz yeniden kapıyı açmaya çalıştık. Erkekler tuvaletine baktık. Erkekler tuvaletinden ses geliyor. Ben dedim ki yok, erkekler tuvaletinden ses geliyorsa artık illallah ettirdiniz beni, ben gidiyorum size dedim. Kankam tuttu beni. Sonrasında kızlar tuvaletinin önüne yeniden geldik. Kankam yüzünden. Sonra teneffüs zili çaldı ve herkes zortegen oldu maalesef. Ve sonra sınıflara çıktık. Yeniden geldiğimizde tuvaletin önünde hiç kimse yoktur. Ha, rahat. Birlikte araştırabiliriz dedik. Sonra bu konuyu işte Derin'e dağıttık, Ada Gelgit'e dağıttık, Eylül'e dağıttık, Ahu'ya dağıttık, Yunus'a dağıttık. Sınıftaki bazı kız arkadaşlarımıza dağıttık. İşte Eylül, Ahu, Viyana. Eylül, Ahu, Viyana. Bunlara anlattık herhalde. Diğerleri gelmedi çünkü. Bir de Derin. Derin, Ahu, Viyana ve Eylül. Sonra bizimle geldiler. Dediler ki Derin dedi ki Derin her şeye burnunu sokar bir kere. Şimdi bu videoyu Derin izliyorsa özür dilerim ama bir keresinde bir oyun oynamıştık, buna benzer. Bir oyun oynamıştık. Bahçeye eşyalarımızı alıp ve onun benimle ilgili bir sıkıntısı var. Biz kavga etmiştik. Benim silgimi alıp demirlerin arasına atmıştı ve ben silgimi alamamıştım o gün. Çok kızdım ve onun onu yaptığını anladım. Çünkü o gidiyordu. Sonra işte konumuza dönelim. Sonra işte her şeye burnunu soktu. İşte kağıdı aldık bilmem ne bilmem ne. Öğretmen dedi ki artık yeter dedi. Bu mevzuyu kapatın dedi. Ben size kızıyorum, oraya bir daha giderseniz çok kötü olur dedi. Mevzu kapanmış oldu burada. Affedersin ama Derincim maalesef.